Oğlaklara gelince işle aile hayatının arasında biraz zorlanabilir. Oğlaklar bu ay. Yoğun bir tempoya giriyorlar çünkü.
Hı hı.
Aile hayatlarına da vakit ayırmak isteyecekler. Aileleriyle ilgili bir takım güçlükler yaşayabilirler. Aile bağlarını kuvvetlendirmeleri adına yapacakları bazı fedakarlıklar olabilir ya da onlara yüklenen sorumluluklar olabilir. Özellikle baba figürleriyle ilgili sorunlar yaşayabilirler. Patron figürleriyle ilgili sorunlar yaşayabilirler. Fakat iş, kariyer anlamında dediğim gibi yoğun bir tempoya girdikleri için onun meyvesini mutlaka alacaklar. Oğlaklar zaten çalışmayı çok sever, çok disiplinli yönetici burçtur. Aşk hayatında iletişim krizleri var oğlakların. Çok dikkat etmeleri gerekiyor aşk hayatında iletişim krizlerine. Nedir bu iletişim krizleri? Özellikle uzak ilişkisi olan oğlaklar varsa sorunlar yaşayabilirler uzak ilişkide. Bazı şeyleri çok büyütmesinler, çok dert etmesinler ufak tefek şeyleri, sorun yaşamamak adına.
Hı hı.
Mesafede olan, ilişkileri mesafeli olan oğlaklar sorun yaşayabilirler. Bunun dışında yanlış anlaşılmalar olabilir oğlakların aşk hayatında. Onu da çok dikkat etsinler diyorum. Oğlaklar sağlık anlamında deri ve cilt problemi çok yaşayabilirler bu ay. Sivilce, deri, cilt problemleri, dökülmeler, evet alerjik dökülmeler.
Dökülmeler falan. Hı hı.
Oğlaklar bu anlamda temkinli olsunlar diyoruz.